Size yüz şekline göre gözlük diye böyle internette falan sürekli araştırıyorsunuz ya. Aslına bakarsanız yüz şekline göre gözlükten daha çok insanlar trend olan gözlükler hangisi yüzüme daha çok yakışır diye bakıyor. Yüz şekline göre olan gözlük modellerinde hani yuvarlak yüze köşeli, uzun yüze damla veya köşeli yüze yuvarlak hatlı modeller. Hadi bu tarz şeyler tamam, bununla ilgili hiçbir problem yok. Ama kişinin yüzü yuvarlak, şu anda herkeste yuvarlak bir gözlük modası da var. Bu ne yapacak? Şimdi köşeli gözlük alıp modadan dışarı mı çıkacak veya içine sinen bir gözlük, yuvarlak gözlük olması kullanamayacak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla da yuvarlak yüzlünün yuvarlak gözlük kullanmasında da bir sakınca yok. Ama genel kuralda şöyle bir şey denir. Yüz şeklin neyse zıttı veya yüzün dar, ona biraz daha dar, köşeli bir gözlük, dikdörtgen. Yüzün kare, yuvarlak model, yüzün uzun, damla model gibi modeller üzerinde ilerleyebiliriz.